Merhabalar. Radianced Okul, Türkiye ve dünyada Türkçe olarak regresyon çalışması eğitim vermeye başlayan ilk kurumdur. Uluslararası tanınmış sertifikalı bir eğitmen olarak regresyon eğitimini 2007 yılından beri veriyorum. Okulumuzdaki eğitim programı regresyon eğitimlerini akredite eden Avrupa merkezli Uluslararası Ört Derneği ve Amerika merkezli IBRT Derneği tarafından sertifika almıştır. Okulumuzun vizyonu, insanların kendisi olabilen, gerçek, kendi içinde dengeli, anda yaşayabilen, mutlu, sağlıklı ve hayat amacını gerçekleştiren, ışıldayan bireylere dönüşmesine aracı olmak. Radianced regresyon eğitimi, klasik eğitimlerin çok ötesine geçen, içerik olarak zengin ve kapsamlı bir deneyimdir. Öğrencilerim bu eğitim modülleri boyunca regresyon seansının nasıl uygulandığını öğrenirken kendilerini daha iyi tanır, daha iyi anlar, çözümler ve ruhsal yolculuklarında ilerleme fırsatı bulurlar. Bir diğer ayrıcalık ise okulumuzda temel seviye regresyon eğitimini tamamlayan öğrencilerim ileri seviye eğitimlere de katılabilmektedirler. Verdiğim ileri seviye eğitimlerde ruhsal açıdan oldukça derin ve özel çözümlemeler içeren seanslar yapıyoruz. Radianced Okul'daki bu ayrıcalıklı özel eğitime katılmak, okulumuzun bir parçası olmak ve yetkin bir regresyon uzmanı olarak uluslararası geçerli regresyon uzmanı diploması almak isterseniz ya da kendi ruhsal ve kişisel gelişiminiz için bu eğitime katılmak isterseniz başvuruda bulunabilirsiniz. Radianced Okul'daki yeni dönem regresyon eğitimine başvuru ve kayıt için doğrudan bana e-posta yazın ve kendinizi tanıtın lütfen. diba@radianced.com.